Süleyman Demirel'in şu ifadesi bütün siyasetçilerin kulağına küpe olan bir söz. Siyasette 24 saat uzun bir süredir diyordu. Kasım Gülpınar'ın 6 ay sonra anlı şanlı törenlerle katıldığı Refah Partisi'nden istifa haberiyle başlayayım. Ben kendisini aradım. Sayın Başkan hayırlı olsun dedim. Niçin ayrıldınız yeniden Refah Partisi'nden? Diyor ki Kasım Gülpınar, gündemimizi meşgul eden durumlara son vermek. Şanlıurfa'ya daha iyi hizmetlere odaklanabilmek için halkımızın ortak görüşüyle aldığı anketlere göre yeniden Refah Partisi'nden istifa etti. Kendisini aradığımda başkan hayırlı olsun, AK Parti'ye geçiyor musun? Geçmiyorum dedi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir yayında daha birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Süleyman Demirel'in şu ifadesi bütün siyasetçilerin kulağına küpe olan bir söz. Siyasette 24 saat uzun bir süredir diyordu. Gerçekten de siyasette 24 saat çok uzun bir süre. Her an her şey değişebilir. Diyelim ki bugün adam ak dediğine yarın kara diyebiliyor. Sözü uzatmayayım ve Şanlıurfa Belediye Başkanı Kasım Gülpınar'a getirmek istiyorum. Kasım Gülpınar'ın 6 ay sonra anlı şanlı törenlerle katıldığı Refah Partisi'nden istifa haberiyle başlayayım. Niye istifa etti? Bundan sonra ne olacak? Onu sizinle paylaşacağım. Ancak önce Kasım Gülpınar'ın Şanlıurfa'dan yeniden Refah Partisi'nin adayı olmasından ötürü aldığı tepkileri hatırlatmakta fayda var.
Yapmış olduğum bir tespit var. Bugün o tespiti yine yapmak istiyorum. Çünkü tekrar yapmazsam bu tespitinden vazgeçti diyebilirler. O yüzden bu tespiti tekrar yapacağım. Şimdi bazıları bizim siyaset tarihimize yeni bir anlayış getirdi. Ben de bu anlayışı bir kavramla isimlendirmek istiyorum. Bunlar ne biliyor musunuz? Tırtıkçı partiler, tırtıkçı. Ne demek? Bizden oy tırtıklamaya çalışanlar. Şimdi bunlara yeni bir kavramla bundan sonra bu kavram üzerinden konuşacağız. Bunlara tırtıkçı partiler diyeceğiz. Bu tırtıkçı partilerin görevi ne biliyor musunuz? Biliyor musunuz görevini? Bakın bunlara dikkat edin, dikkat edin. Sizin rahatsız olduğunuz o bir parti var ya, onunla ilgili hiç konuşmuyorlar. Onu hiç eleştirmiyorlar. Yüklendikleri tek yer var, o da AK Parti. Neden? Çünkü buradan oy tırtıklamaya çalışıyorlar. Onların görevi güya bizim oylarımızı eksiltmek.
Daha önce de yaptığım tespiti tekrar yapıyorum. Duyanlar duymayanlara söylesin. Sözümüzün ve tespitimizin arkasındayız. Bu şehirde seçim kazanma ihtimali olan iki parti var. İki parti var. Bunu herkes biliyor. Biri AK Parti, diğeri DEM Partisi. Bunu ben söylemekten hiç imtina etmiyorum arkadaşlar. Öyle mi? Öyle. Yoksa seçim kazanamayacaklarını kendileri de biliyor, Urfalılar da biliyor, bütün Türkiye'de biliyor. Şimdi adam diyor ki ben Cumhurbaşkanımızı seviyorum. Hadi oradan. Hadi oradan. Sevgi ihanet şeklinde tezahür etmez. Sevgi Cumhurbaşkanımızı kaybettirmek yönünde tezahür etmez. Sevginin tezahürü bağlılıktır, sadakattir. Bundan mahrum olanların Cumhurbaşkanımıza olan sevgiden bahsetme hakları yoktur. Zira böyle davrandıkları halde Cumhurbaşkanımızı seviyorum diyorsa yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Herkes bilsin ki böyle konuşan yalan söylüyor. Seven adam sevdiğinin yanında durur. Seven adam sevdiğinin arkasından gider. Seven adam sevdiğine destek verir. İhanet etmez, bölmez.
Kasım Gülpınar'ın kazanamayacağını söyleyen bu adam seçimlerden sonra hezimete uğradı. Ve sonrasında da tabii ki görevden alındı. Yani Kasım Gülpınar geldi, belediye başkanı oldu. 6 ay boyunca da yeniden Refah Partisi'nin belediye başkanı olarak görev yaptı. Ama AK Parti'nin bu il başkanı Ankara kulağından tutup kapıya atana kadar koltuğuna çivi gibi çakıldı. Bunu niye hatırlatıyorum biliyor musunuz? Kasım Gülpınar AK Partiliydi. Kasım Gülpınar Recep Tayyip Erdoğan'ın sevdalısı bir adam idi. Benim yayınıma katıldığında Recep Tayyip Erdoğan'ı hala çok sevdiğini söyledi. Ve buna rağmen bu il başkanı gibi bazı isimler yalan konuşuyor dedi. Tayyip Erdoğan'la bir bağı yok falan filan, sattı bizi dediler adamı. Niye sattı kardeşlerim? Bu adam seni niye sattı? Bu adam dışarıya giderken, bu adam başka bir partiden aday olurken sen şapkanı önüne koyup düşündün mü? Kasım Gülpınar gibi bir adam bizim partiden ayrılıp yeniden Refah Partisi'ne gidiyor ve Şanlıurfa'yı, AK Parti'nin kalesi olarak bilinen Şanlıurfa'yı bazı isimlerin inadı, bazı isimlerin, ne diyeyim başka bir şey demek istemiyorum, onların gayretiyle saf dışı bırakılıyor ve gidip yeniden Refah Partisi'nde aday oluyor. Üstelik rekor bir oyla belediye başkanı seçiliyor. Aradan 6 ay geçti. Kasım Gülpınar'ı gece yarısı külliyeye çağırıyorlar, gel bakalım buraya.
Gel bakalım Muharrem diyordu ya Kemal Kılıçdaroğlu.
Sayın Muharrem İnce, gel bakalım buraya.
Onlar da gel bakalım Kasım diye seslenmişlerdi. Kimdi bilmiyoruz. İsmini vermedi. Bu kadar da namuslu bir siyasetçi. Kimlerin kendisinin kuyusunu kazdığını kamuoyuyla açıklamadı. Siyasi ahlakını korudu yani. Ve gece yarısı çağırıyorlar. Senin yerine şu adamı getiriyoruz. Ya baba siz niye böyle yapıyorsunuz? Senin yerine bu adamı getiriyoruz dediğiniz adam kazanamaz Şanlıurfa'da diyor. Anket yapın, kim çıkarsa o belediye başkanı adayı olsun diyor. Ben bir şey istemiyorum diyor. Üstelik adamı kapı dışarı ediyor. Vallahi biz işte buna karar verdik. O zaman siz bu adamı niye çağırdınız? Bu adamı siz dışlamak için mi çağırdınız kardeşim? Bu adamı siz kapının önüne gitmek için mi çağırdınız? Ne için çağırdınız gecenin 12'sinden sonra? Ne için çağırdıkları zaten sonradan anlaşıldı. Şimdi Kasım Gülpınar da dedi ki ya arkadaş madem böyle ben yeniden Refah Partisi'nden adayım dedi. Gitti aday oldu, kazandı mı? Kazandı. 6 aydır belediye başkanlığı yapıyor değil mi orada? Evet. Yeniden Refah Partisi'nin belediye başkanı olarak. Şimdi o da TV'de orada burada diyorlar ki AK Parti'ye geçecek. Keşke geçse. Keşke yuvaya geri dönse. Ben kendisini aradım. Sayın Başkan hayırlı olsun dedi. Niçin ayrıldınız yeniden Refah Partisi'nde? Dedi ki benim açıklamam orada. Nedir bu açıklama? O açıklamayı bir hatırlayalım.
Kıymetli hemşerilerim, sizlerin değerli talepleri neticesinde başlatmış olduğumuz adaylık sürecini büyük teveccühünüzle 31 Mart gecesi zaferle taçlandırdık. Sizlerle çıktığımız bu yolda ortak düşünceyle hareket ettik. Sizlerin taleplerine ve çağrısına her daim öncelik gösterdik. Bu geçen süreç içerisinde hep şeffaf oldum ve siz değerli hemşerilerimle gelişen durumları paylaştım. Sizlerle olan gönül akdimize her daim sadık kaldım ve kalacağım. Bununla birlikte bugüne kadar bizlere kucak açan, sevgisini esirgemeyen halkımız için en doğru zeminde hizmet ve çalışmalarımızı yapma gerekliliği hasıl olmuştur. Siz kıymetli hemşerilerimizin kutsal emanetini taşıyıp her zaman olduğu gibi yine sizlerin talebini aldık, alacağız ve her kararımızda uygulayacağız. Bu olgularla birlikte gündemimizi meşgul eden durumlara son vermek, Şanlıurfa'ya daha iyi hizmetlere odaklanabilmek için halkımızın ortak görüşü ile Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevime herhangi bir siyasi partiden bağımsız olarak devam etme kararını aldık. Şanlıurfa gündemini uzunca bir süredir meşgul eden siyasi kavgaları nihayete erdirmek, siyasi ayrılıklar ve kutuplaşmalar yerine hizmetlerin, yatırımların ve Urfa'nın geleceğinin konuşulmasına imkan sağlamak adına bağımsız ve birleştirici bir siyaset tarzının faydalı olacağı kanaatindeyim. Aldığımız karar en ince ayrıntısına kadar düşünülüp halkımızın görüşleriyle desteklenmiştir. Bu konuda bizlere destek veren ve büyük teveccüh gösteren kadim şehrimize teşekkür eder, hayırlı olmasını dilerim.
Diyor ki Kasım Gülpınar, gündemimizi meşgul eden durumlara son vermek. Nedir bu durum?
O durumu birazdan açıklayacağım. Şanlıurfa'ya daha iyi hizmetlere odaklanabilmek için halkımızın ortak görüşüyle anket yapıyor burada. Halka soruyor. Bağımsız kalayım mı kalmayayım mı? Aldığı anketlere göre Yeniden Refah Partisi'nden istifa ediyor. Devam ediyor. Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevime herhangi bir siyasi partiden bağımsız olarak devam etme kararını aldık. Şanlıurfa gündemini uzun süredir meşgul eden siyasi kavgaları nihayete erdirmek, siyasi ayrılıklar ve kutuplaşmalar yerine hizmetlerin, yatırımların ve Şanlıurfa'nın geleceğinin konuşulmasına imkan sağlamak adına bağımsız ve birleştirici bir siyaset tarzının fayda sağlayacağı kanaatindeyim. Şimdi Şanlıurfa'daki kavga, yani Şanlıurfa'daki siyasi kavgayı sonlandırmak. Bir kere orada tabii Yeniden Refah Partisi ile AK Parti'nin kurmayları, Şanlıurfa siyaseti için söylüyorum, birbirleriyle ilgili aklı hayale gelmeyecek iddialarda bulunuyorlar. Birbirlerine hakaret ediyorlar ve Kasım Gülpınar bir seyit evladı olarak da aracı oluyor. Yapmayın diyor. Bakın bu bir siyasettir, gelip geçicidir. Bu siyaset için kavga etmeyelim diyor ve iki tarafı da ikna etmiyor. Sonra bağımsız kalmaya karar veriyor ve üstelik anket yaptırarak, halka sorarak bağımsızlık kararı alıyor. Sadece bu mu? Başka sebepler de var, onu da anlatacağım ama kendisini aradığımda başkan hayırlı olsun, AK Parti'ye geçiyor musun? Geçmiyorum dedi. Neden geçmiyorsun? Neden AK Parti'ye geçmiyorsun? Neden Yeniden Refah Partisi'ne istifa ediyorsun o zaman dediğimde de AK Parti'de değişen bir şeyler var mı diye beklemek lazım. Onun beklediği değişim bazı yerlerde yazılmış. Efendim işte Kasım Gülpınar diyor ki Tarım Bakanı benim istediğim adam olacak. Ya Kasım Gülpınar, Tayyip Erdoğan'ı çok iyi tanıyan Kasım Gülpınar böyle bir talepte bulunur mu? <laughs> Ya böyle bir şey olur mu? Kasım Gülpınar diyecek ki ben bağımsız kaldım. Niye bağımsız kaldım birader? Tarım Bakanı benim istediğim gibi adam olursa. Sonra eğer Tarım Bakanı benim dediğim adam olursa ben AK Parti'ye geçeceğim. Yok, öyle bir şey yok. Ben konuştum kendisiyle. Böyle bir şey gündeminde bile değil. Yani bakanlar bilmem ne. AK Parti gündeminde değil adam. Adam diyor ki ben Urfa'ya hizmet edeceğim. Ama iktidarın nimetlerinden de faydalanacağım diyor. O nimetlerden faydalanabilmek adına da AK Parti'de büyük değişimin, yani aslında şartı şu: AK Parti'de büyük bir değişim sağlanırsa Yani eski tas eski hamam olmazsa bu kongre sürecinde bir takım hani daha önce benim de sizin de konuştuğunuz isimler var ya, çivi gibi o koltuğuna yapışan tipler var ya, onlar yerinde kalırsa, hani kalelerimizi kazanıyoruz, götürüyoruz, her yere kazandık, bitti bu seçim falan diye Recep Tayyip Erdoğan'ı aldatan teşkilat başkanı var ya, götürdük bitirdik, o yerinde kalırsa ya da daha doğrusu kalmazsa, Efkan Ala ekranlarda gümbür gümbür konuştuğu sırada işte neydi? Hakan Bayrakçı ya seninle özel bir şey konuşacağım diye aradığında 4 ay sonra görüşelim diyen o Efkan Ala yerinde oturacaksa, yani o zaman değişen bir şey olmuyor ki. Ya Hayati Yazıcı olduğu gibi devam ederse yoluna. İşte Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan %30'la %30 bakın Mehmet Özhaseki %4-5'le kaybetti diye kıyamet koptu. Şimdi o kahraman %30 fark yiyen bir il başkanı hala koltuğunda oturuyor. İstanbul'un tamamı kaybedilmiş. Osman Nuri Bey hala yerinde oturuyor. Adam diyor ki bunlar değişmeyecekse benim partiye, AK Parti'ye gitmemin bir faydası olmaz yani. Eski tas eski hamam. Onun istediği değişim bir bakan benim adamım olsun, şu olsun bu olsun değil. Onun istediği değişim yarınlarda yeniden eski gücüne kavuşacak ama özüne dönecek bir AK Parti oluşursa ben o partime giderim. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan çağırırsa gider konuşurum diyor ve sonra işte tekrar bu değişim noktasındaki gidişata bakarım diyor. Ama ben Urfa'nın belediye başkanı ve en önemlisi bir şey daha söylüyor. Ben AK Parti'ye geçecek olursam kendi kendime bu kararı vermeyeceğim diyor. Beni seçen halka soracağım. Ey seçmenim, beni buraya taşıyan güzel kardeşlerim, AK Parti'ye katılayım mı, katılmayayım mı? Bana AK Parti'ye katıl deseler bir dakika durmam. Bana AK Parti'de ne işin var kardeşim, biz seni seçtik, burada kal dediklerinde de asla AK Parti'ye geçmem dedi Sayın Kasım Gülpınar. Şimdi ben biraz daha ilerisine götüreyim. Kasım Gülpınar bunlara değinmiyor ama onun da uzaktan izlediği o çirkin siyaseti gördükçe bir dakika ya dedi. Bu benim kendi görüşüm. Bunu o söylemiyor. Yıllarca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın danışmanlığını yapmış. Milletvekilliğine doymuş. Şanlıurfa'da önemli bir isim, önemli bir aşiret olan, o aşiret mensubu olan Kasım Gülpınar herhalde genel siyasete uzak olamaz, değil mi?
Şimdi Yeniden Refah Partisi, mensubu olduğu Yeniden Refah Partisi'ndeki bazı isimlerin son zamanlardaki açıklamasından Kasım Gülpınar'ın etkilenmediğini kim bana söyleyebilir kardeş? Ekranda Halk TV'de veya fondaş bir kanalda bu Doğan Aydın'ın çıkıp da Recep Tayyip Erdoğan kaçacak demesi sizce Kasım Gülpınar'a dokunmamış mıdır? Ya da diğer Yeniden Refah Partili kurmayların yaptığı açıklamalar zoruna gitmemiş midir? Genel siyaseti takip eden bir kişi evet diyor ki Urfa'daki siyaset bu. Ben bu siyasetin içerisinde olmak istemiyorum, bağımsız kalmak istiyorum. O kadar demek ki çirkinlikler yaşanıyor. Ama onun ötesinde partisinin içerisindeki bir takım isimlerin kirli dili de Kasım Gülpınar'ı bilememiş olabilir mi? Ben sordum Yeniden Refah'tan niye ayrıldın? Yani çok uzatmak istemedi. Kimseyi kırmak da istemedi. Fatih Erbakan'a laf etmedi mesela. Ama kurumsal bir kimliğin olmadığından şikayet etti. Bir havalara girildi ya hani. Neydi? Çıktılar bana ne diyorlardı? Benim yayınlarda söylediler. Ya biz Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığını kazandırdık, o da İstanbul'u bize versin. <laughs> Yani şimdi böyle bir hava, böyle bir kibir, böyle bir riyakarlık, sonra Erdoğan'ı hedef alan o açıklama, o aşağılık açıklama.
AK Parti'de bir yenilenme olma ihtimali var mı? Gerçi söylediniz.
Olsa da artık bundan sonra fark etmez. Yeniden Refah Partisi olarak biz inanıyoruz ki AK Parti belli bir noktadan sonra çözülmeye başladı zaten. Birçok yerde bize talepte bulunan, gelen, aday olmak isteyen arkadaşlarımızın içerisinde AK Partili birçok kişi var. Bundan da görüyoruz ki gelecekteki
Yani yeni bir dönemde AK Parti'den katılacak başka isimler de
yeni olacaktır. 3-4 parçaya bölüneceğini düşünüyoruz. Çünkü kendi işleri, tabii kendi işlerinde dahi milli görüşçüyüz zaman zaman diyorlar ama milli görüşün kalesi orada.
AK Parti'nin
Balgat'ta, bizde.
bize gelecek diyorsunuz.
Bize gelecekler. Dolayısıyla bundan sonra gayretlerinin çok karşılık bulmayacağını düşünüyorum. Yeni anayasa değişmezse Allah sağlık versin Sayın Cumhurbaşkanımıza ama yani eğer yurt dışına bir sebeple gider de oğlunu ya da damadını yardımcı olarak bırakırsa seçilmemiş, Türkiye için bir başka zarar olur. Böyle yapmamasını da ümit ediyorum.
Siz böyle duyumlar mı alıyorsunuz? Ondan mı bunu ifade ediyorsunuz yoksa para?
Teknik olarak her ihtimali düşünmek durumundayız. Çünkü bürokraside ve şeyde Bu varlıklı kişiler arasında tercihler şimdiden yapılmaya başlandı. Özel üsler kuruldu Ankara'da. Herkes kendisine bağlı birlikler oluşturuyor. Bunun duyumlarını biliyorum. Kişileri biliyorum. Dolayısıyla AK Parti'nin geleceğinin de çok parlak olmadığını şimdiden görüyoruz.
Ama Doğan Bey niye yurt dışına gitsin? Yani şu açıdan söylüyorum.
Hayır.
Yurt dışına giderse niye oğlunu burada bıraksın?
Şimdi uzun süreli vekil bırakabilmesi için oğlunu eğer siyasete hazırlama gibi ya da damadını siyasete hazırlama gibi bir arzusu varsa böyle bir işlem yapması lazım.
Ama ülkedeyken yapmaz.
Ülke içinde yapamaz.
Erdoğan mı gidecek?
Yani şahsi olarak olabilir diye düşünüyorum.
Gidip ne yapacak ben anlamadım yani.
Çünkü
Gidip yurt dışında yaşayacak mı?
eğer yani bir sebeple yorgun hissediyor ise, oğlunu ya da damadını siyasete hazırlamak istiyorsa, insani bir düşünce olarak da ya oğlum ya da şeyim Türkiye'deki işlemleri bir öğrensin diye bırakacaksa Cumhurbaşkanı yardımcısı yapıp kanunen hakkı yurt dışına gidip süresi efendim ikisi aynı değil.
Şimdiden AK Parti Genel Başkanı yapar. Yani buna neden ihtiyaç duysun ki?
İkisi aynı değil.
Vallahi Tayyip Erdoğan Kısıklı'daki evinde, bahçede otursa.
Şimdi Kasım Gülpınar'ın bunlardan etkilenmediğini söylediklerinde ben kimseye inanmam. Genel siyasetle yerel siyaseti birleştirdi ve benim yeniden Refah Partisi'nde işim yok dedi ve hatta daha da ilerisini söyleyeyim. Bana göre etrafındaki insanların telkiniyle de siyasetçilerden bahsetmiyorum. Urfa'nın aşiretlerinden bahsediyorum. Onların da telkiniyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan bu açıklamalardan sonra bunlar konuşuldu ve günün sonunda Kasım Gülpınar 6 ay kaldığı yeniden Refah Partisi'nden istifa etti. Aslında İsmail Saymaz açıklamış, yeniden Refah Partisi'ne hiç üye olmamış yani. <laughs> Demek ki başından itibaren bir takım şeyleri görmüş. Aslında mecbur kaldı. Mecbur kalmasaydı, ha şunu da söyleyeyim. Kasım Gülpınar'a CHP'den de teklif gitti o dönem. Başka partilerden de gitti. DEVA'dan, Gelecek'ten, diğer partilerden. Ama Kasım Gülpınar gitti, yeniden Refah'ın adayı oldu. Kazandı. Şimdi de bağımsız kaldı. Ne diyelim? Hayırlı olsun diyelim. Selam olsun. Hadi bana eyvallah.